Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere maymun çiçeği virüsü hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Maymun çiçeği hastalığı, Poxviridae isimli bir virüs ailesinin Orthopoxvirus cinsine ait monkeypox virüsünden oluşur. Bu virüs ailesine ait pek çok hastalık vardır. Virüs ailesinden olan variola virüsü, hemen herkesin geçirdiği çiçek hastalığına sebep olur. Çiçek hastalığının aşısında ise aynı aileye ait Cowpox virüsü kullanılır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapılan bir araştırma sonucunda ilk defa maymun çiçeği virüsüne rastlandı. Bir grup maymunda çiçek hastalığının belirtilerine yakın semptomlar görüldü. Bu virüsün iki farklı salgın sonucunda ortaya çıktığı belirlendi. İnsanlarda ise ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş yılında görüldü. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde dokuz aylık bir erkek çocuğunda enfeksiyon tespit edildi. Özellikle Batı Afrika ve Kongo Havzası'nın yer aldığı Orta Afrika'da iki ayrı genetik alt tipinden hastalık oluştuğu tespit edildi. Maymun çiçeği virüsü uzun yıllar boyunca Afrika coğrafyası ile sınırlı kaldı. Ancak bazen ihraç edilen hayvanlardan dolayı da dünyanın çeşitli yerlerinde tek tük bu hastalığa rastlanıldı. Peki maymun çiçeği virüsünün belirtileri nelerdir? Maymun çiçeği virüsü bulaştıktan sonra bir kuluçka süresi oluşur. Bu süre beş ile yirmi bir günler arasında değişiklik gösterebilir. Genellikle virüsün belirti verme süresi altı ile on üçüncü günler arası olarak biliniyor. Maymun çiçeği virüsünün genel belirtileri ise şöyle: baş, sırt, kas ve eklem ağrıları, yüksek ateş, titreme ve üşüme, lenf düğümlerinin olduğu yerlerde şişlik, cilt üzerinde içi su dolu kabarcıklar şeklinde döküntüler. Bu hastalıkta en yaygın belirti ise cilt üzerindeki döküntülerdir. İlk başta yüzde görünen döküntüler, daha sonra vücudun pek çok bölgesine yayılabilir. Ayrıca ağız içinde, genital bölgede ve gözlerde döküntüler oluşabilir. Kabarcıklar kişilerin vücut direncine göre de değişebilir. Ağır hastalarda kabarcıklar birleşerek deride geniş bir döküntü halini alır. Ciltteki döküntülerin iyileşmesi hastalığın seyrine göre de değişiklik gösterebilir. Genellikle iki ile dört hafta arasında döküntüler kabuklu nokta şeklinde oluşur. Zamanla da iyileşirler. Bağışıklığı düşük kişilerde hastalık daha da ağırlaşabilir. Akciğer hastalıkları, zatürre ve görme kayıpları gibi hastalıklarda yaşanabilir. Her virüste olduğu gibi maymun çiçeği virüsünde ölüm riski vardır. Virüsten kaynaklı başka bir hastalık oluştuysa ölüm oranı yükselir. Küçük yaştaki hastaların diğer yaş gruplarına nazaran ölüm oranı daha fazladır. Peki maymun çiçeği hastalığı nasıl bulaşır? Maymun çiçeği virüsü, enfekte olmuş bir insandan ya da hayvandan bulaşabilir. Hayvanların vücut sıvılarından, kandan, ciltlerindeki iltihaplardan, mukozalardan temas halinde insanlara geçebilir. Virüs bulunan bir hayvanın etinin tüketilmesi de insanları enfekte edebilir. Bu virüs, sadece maymunlarda görülmez. Afrika bölgesinde bulunan ağaç ve ip sincaplarında, farklı bölgelerdeki sıçanlarda, çayır köpeklerinde enfeksiyon bulunma ihtimali vardır.
Maymun çiçeği virüsü, hayvanlardan insanlara bulaşabileceği gibi insandan insana da geçebilir. Hasta kişinin vücudundaki döküntülerle temas etmek, hasta ile ortak eşya kullanmak riski arttırır. Özellikle havlu, çarşaf gibi ortak eşyaların kullanılmamasına dikkat edilmelidir. Virüs, vücuttaki yaralardan ve çatlaklardan, ağızdan, burundan ve çeşitli açık dokulardan buluşabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.